Şimdi gene gündemdeki bir başka çok sıcak konuya, e-postaya geçeceğiz. E-posta biliyorsunuz günlük hayatımızın artık ayrılmaz bir parçası ve güvenlik açısından e, elektronik haberleşmenin güvenliği açısından kayıtlı e-posta çok önemli bir konu. E, T N B K E P Kamu Satış Direktörü Sayın Cüneyt Nalçacı'yı davet ediyorum efendim.
Evet, öncelikle e, merhaba demek istiyorum. E, kayıtlı elektronik posta muhtemelen geçtiğimiz aylarda hepinizin duyduğu bir konu. Bugün kısaca bundan bahsetmeye çalışacağım. E, ben yaklaşık bir yıldır kamuda tüm kurumlarda Noterler Birliği Vakfı'na ait olan bir şirket olan T N B K E P e, için bu konuda ciddi toplantılarla bunu anlattık. <clears throat> E, çoğunuzun e, duymuş olduğunu e, biraz önceki görüşmelerimde de kapının önünde e, memnuniyetle öğrendim. Şimdi öncelikle biz kimiz? Kısaca bundan bahsedeyim. T N B K E P, Türkiye Noterler Birliği Vakfı'na ait bir teknoloji şirketi. Ee, yine kardeş şirketimiz T N B E-İmza ile beraber e, kamuda, kurumsalda, KOBİ'lerde ve Türkiye, Türkiye'deki tüm esnaf, sanatkar, işte mali müşavirine kadar geniş bir alanda e, kayıtlı elektronik posta hizmetini vermek için e, çalışıyoruz. Burada e, birazdan bahsedeceğim. Çeşitli avantajlarımız e, olduğunu düşünüyoruz. Merkezimiz Ankara'da, e, İstanbul'da kurumsal tarafa hizmet eden e, ve özellikle ağır sek-, öz-, e, özellikle özel sektör tarafında çalışan bir e, bölge müdürlüğümüz var. Yedekleme merkezlerimiz yine Konya'da e, Noter Odası bünyesinde bulunuyor. <clears throat> Şimdi kamuda uzun yıllardır ben de çalışıyorum. E-postayı bütün işlerimizde, özel sektörde de, kamudaki yirmi yıllık tecrübemizde de hep kullandık, gördüm. E, standart e-posta her noktada hayatımıza girmiş durumda. Bugün gov nokta tr uzantılı adreslerimizi kullanıyoruz. Çoğu kurumda görüyorum ki yurt dışından sağlanan ücretsiz Hotmail, Gmail gibi hesaplar kullanılıyor. Bunlar üzerinden pek çok yazışma yapılıyor. Ama iş bir noktaya gelip resmi olması gerektiği zaman bu dünya yok. Çünkü e, bu tip standart mail ile yapılan haberleşmenin hukuki anlamda bir geçerliliği yok. Bir anlaşmazlık durumunda da bir kriminal süreç yürütüp doğruluğu ispatlamak gerekiyor. Bu da otomatik olarak sürecin dışına çıkartıyor. Ama hepimizin bir e-posta adresi var. Bugün e, artık yaş sınırı da kalmadı. E, herkes e-postayı bir iletişim aracı olarak kullanıyor. Ama neden resmi işlerimizde ya da ticari hayatımızda bunu kullanamayalım? Şimdi T N B K E P aslında burada bu konuya çözüm üreten bir sistem ortaya koymuş. Tabii bu bizim e, baktığınız zaman icadımız olan da bir şey değil. Türkiye'deki yasal altyapısıyla ortaya konulmuş bir sistem. Noterler Birliği Vakfı da bu konudaki güven e, imajını buraya da taşımış durumda. E, Kayıtlı elektronik postanın birkaç tane temel farkı var. Bunlardan bir tanesi gönderici ve alıcı kimliklerinin öncelikle belli olması. En önemli nokta. Çünkü biz adresleri verirken insanlara e, kimlik doğrulaması yapıyoruz. Hem e, şahıslara hem de tüzel kişiliklere. K E P'in burada bir farkı daha ortaya çıkıyor. Tüzel kişilik adına K E P adresi verilebiliyor. Örneğin elektronik imzayı şahsa veriyorsunuz ama o tüzel kişiliğin kamu kurumunun ya da şirketin bir K E P adresi olabiliyor. İçerik bütünlüğü korunuyor. Bu kritik noktalardan bir tanesi. E, çünkü e, güvenlik e, son günlerde de artık hepimiz için çok önemli olmaya başladı. K E P size bu anlamda da bir e, garanti sağlıyor. Karşıya gönderdiğiniz mailin değişmediğini e, ve üzerinde oynanmadığını e, size ispatlıyor. Gönderim, teslim ve okunma zamanları değiştirilemiyor. E, bu da sadece bunu söylemekle kalmıyoruz. E, K E P operasyonu sırasında siz basit bir mail attığınız zaman bile, ki atarken elektronik imza ile imzalıyor atan kişi ama alan kişinin buna ihtiyacı yok. E, biz yaklaşık dokuz defa elektronik imza ve zaman damgasıyla yapılan işlemleri kayıt altına alıyoruz ve bütün bu işler B T K tarafından sıklıkla denetleniyor ve işe başlarken de bu lisans alabilmek için yaklaşık üç buçuk aylık bir test sürecinden geçti T N M'nin sistemleri. E, bu da yetmiyor. Tüm işlemler ile ilgili size yaptığınız anda e, delil dosyaları dönüyor. Basit küçük X M L dosyaları. E, maili gönderdiğinizde, karşı posta kutusuna ulaştığında, karşı okuduğunda ya da okumazsa yönetmelik gereği ertesi iş günü sonunda okundu sayıldığında hepsiyle ilgili elinizde e, arşivleyebileceğiniz mahkemelerde geçerli delil dosyalarınız oluşuyor. Ayrıca biz bu delil dosyalarını yirmi yıl boyunca saklamakla mükellefiz. Bu da sistem üzerindeki aslında operasyon yüklerin en önemlisi diyebilirim. Ee, içeriği saklamıyoruz. Posta kutunuzdan eğer e-postanızı siz silerseniz ya da karşı taraf silerse bizde sadece o işlemin yapıldığı ile ilgili bir delil ve e, giden gelen mailin hangisi olduğunu ispatlamak için bir parmak izi e, kalıyor elektronik imzalı bu delilin içinde. E, dolayısıyla e, elektronik imza teknolojileri buna im-, imkan veriyor. Dilerseniz dışarıda detaylı olarak da anlatabilirim. E, içeriği saklamadan yapılan içeriği ne iletildiğini, kime iletildiğini, ne zaman iletildiğini ispatlayabiliyor sistem. Uyuşmazlık durumunda hukuken geçerli. Bu da e, Türkiye'de e, yasal altyapıyla sağlanmış durumda. Temeli Türk Ticaret Kanunu'na dayanıyor. on sekiz ve bin beş yüz yirmi beşinci maddeler temel olarak. E, çok detayına girmeyeceğim. on sekizinci madde K E P sisteminin hukuki geçerliliğini, işte mahkemelerdeki e, belki dayanan da buradan alıyoruz. E, bin beş yüz yirmi beşinci maddede de ikinci düzenlemelerin B T K tarafından yapılmasını sağlıyor. B T K da geçtiğimiz dönem içinde bu düzenlemeleri yapmış. E, B T K'nın sitesinde de bunları detaylı olarak görebilirsiniz. E, buna bağlı olarak da kamu kurumlarımızda K E P adreslerini alıp kullanmaya başladılar. E, bir diğer nokta elektronik tebligat tarafı. Şimdi elektronik tebligat e, kamu kurumlarımızın bir kısmının, özellikle beş bin on sekizin bir iki üç dört sayılı cetvelindeki kurumların elektronik tebligat göndermesi zorunlu. Bugün içinde bu zorunluluk var. Henüz çok uygulamasını görmedik ama e, özel sektör ve bireysel tarafta ise alıcı olarak firmalar ve e, limited ve anonim şirketler zorunlular bir K E P adresi almaya ve yaptıkları işlemlerde kamu kurumlarımıza bu adresi bildirmeye. Muhtemelen çoğu kamu kurumundan bunu duyuyoruz. Yüzlerce firma sizlere e, kamudaki işlerinde kullanmak için ya da bundan sonraki yazışmalarında kullanmak için K E P adreslerini bildiriyorlardır bugünlerde. Çok kurumda örneğini gördük. E, bu adresler T N B K E P'ten alınan adreslerdir aynı zamanda. E, kamu kurumlarımızın bir kısmı dediğim gibi gönderim için bir zorunluluğu olsa da e, almak için özel sektörde bir şey yok, kısıtlama yok. K E P bu anlamda e, oldukça güvenli bir e, aslında kişisel verilerin korunması noktasında da size güvence sağlıyor. E, çeşitli güvenlik standartları var uyduğumuz. Temel altyapı E T S I'nin yüz iki altı yüz kırk dediğimiz Avrupa Birliği'nden gelen bir standardımız var. B T K da Türkiye'de bunu uyguluyor. Hatta e, olabildiğince de sıkı bir şekilde uyguluyor baktığınızda. Dünyada e, bu sisteme geçmiş Almanya ve Türkiye olarak iki örneğiz ve muhtemelen de en güvenli kayıtlı elektronik posta sistemi Türkiye'de diyebilirim. E, bu güvenceyle iletişiminizi yapabilirsiniz. Eğer bu da yetmez derseniz e, biz çeşitli e, kurumlarımızda daha güvenli, hatta kriptolu iletişim yapmak için çözümler üzerinde de çalışıyoruz. Örneğin e, şu anda Aselsan'la yürüttüğümüz bir proje var. Çünkü askeri tarafta e, sistemler arası iletişim farklı yönetmeliklere tabi. E, orada e, offline kripto yapabilecek, bunu K E P üzerinden gönderecek, otomatik olarak bunu yapacak sistemler üzerinden de çalışıyoruz. Bu sistemler de tüm kamuda da her yere uygulanabilir durumda. Önümüzdeki dönemde bunları da göreceksiniz. Bir başka nokta, sadece T N B K E P'te mobil imza entegrasyonu mevcut. Bu da e, kamu kurumlarımıza daire başkanı ve üstü seviyede mobil imzanın hızla yaygınlaşmakta olduğunu görüyoruz. E, genel müdürlerimizin, işte yönetim kurulu üyelerinizin, başkanlarımızın e, mobil ortamda da K E P göndermesini almasını sağlayıcı bir avantaj olarak düşünülebilir. Şimdi biraz kamu kurumlarımıza özel e, bahsetmek istiyorum.
Şimdi bugüne kadarki tecrübemizle çeşitli e, adres standartları var. Çünkü K E P adresi dediğiniz şey aslında teknik olarak bir e-posta sistemi. Verdiğimiz adresler de bir e-posta adresi. Ama bir özelliği var. K E P sistemi Türkiye'de kapalı bir sistem. Yani Hotmail'den K E P'e, K E P'ten gov nokta tr adresinize mail atmanız mümkün değil. Türkiye'deki mevzuat gereği bu şekilde yapılmış durumda. Bu da ayrı bir güvenlik katmanı sağlıyor. Alınan adres e, formatlarına bakarsak da çok kısaca şurada H S sıfır iki K E P T R dediğimiz bizi tarif eden bir uzantı var. H S hizmet sağlayıcı demek. E, mevzuat gereği bu şekilde kullanmamız gerekiyor. E, sol tarafa e, genelde kamu kurumlarımız kurum isimlerini ya da kısaltmalarını yazıyorlar. Burada önemli bir nokta e, ilk gelen ilk alır prensibi var. Dolayısıyla o kurumun kısaltmasıyla aynı isme sahip bir e, herhangi bir limited şirket varsa biz o başvuruyu yaptığı anda onu vermek zorunda kalıyoruz. E, bunun için de kurumlarımız e, hem subdomain dediğimiz daha kısa bir kurumu temsil eden isim olan, e, daha sonra da kurumdaki bir birimi anlatan isim olan kurum adı nokta birim adı et, kurum adı nokta S sıfır iki K E P T R şeklinde de adresler e, alabiliyorlar. E, bunu burada seçimlik yaptığımız toplantılarda bunun neden, nasıl sonuçlar doğuracağını e, tar- karşılıklı tartışıp kurumun yapısına uygun şekilde bir e, model öneriyoruz. En önemli karar verme noktalarından bir tanesi şu. Kurum şu şekilde tek bir adres alabilir ama bu adrese gelen bütün maillerin içeride dağıtılması gerekir. Dolayısıyla e, dağıtım için de bu durumda birinin e, bunu görmesi ya da içine bir E Y P paketinin olması gerekmekte. Bu yüzden belli seviyede çok dağılmadan genelde yirmi otuz civarında kamu kurumlarımızda e, kurum için adres aldıklarını gördük yaptığımız değerlendirmelerin sonunda. Satın alma noktasında K E P hizmeti bir iletişim hizmeti baktığınız zaman iletişim bütçesinden satın alınıyor. Çoğunlukla doğrudan temin limitleri içinde kalıyoruz çünkü böyle bir liralarda, kuruşlarda çok e, ciddi bir rakam yok aslında baktığınızda. Son derece ekonomik bir sistem. E, bir diğer nokta, kamu kurumlarımız K E P adresi alırken rekabete açık. Sadece elektronik tebligatı göndermek zorunda olan bu beş bin on sekizin bir iki üç dört sayılı cetvelindeki kurumlarımızın bir e, P T T ile yasal olarak çalışma zorunluluğu var. Sadece tebligatlar için ki onun özel bir tarifesi var, tarifesi var, farklı bir konu. Ama bunun dışındaki normal K E P gönderileri, resmi yazışmalar, bildirimler ki çoğu kurumda yüzde doksanın üzerinde e, K E P trafiğini bunlar oluşturuyor kurumlarda. Ya da bazı kurumlarımızın tebligat konusunda özel hükümleri var kanunlarında. Dolayısıyla buna bağımlı kalmıyorlar. Burada bir rekabet var. O yüzden e, çoğu kurumumuz e, hızlı bir şekilde K E P adresini alır duruma geçti. E, kamuda iki adımlı bir model uyguladık bugüne kadar. Öncelikle çok hızlı e, K E P hizmeti verebilir, K E P'le erişilebilir e, bir K E P e, Kanalının açılmasını sağlamak üzere evrak birimlerinin keplendirilmesi diyelim ona, KEP'le tanıştırılmasını sağlamayı öneriyoruz. Burada yaptığımız şey aslında evrak departmanındaki kişilere web mail kullanmayı öğretmek, adresleri göstermek. İçeride elektronik belge yönetim sistemi olsun olmasın fark etmez. E, print edip zarfa koyacakları şeyi aslında bir e-posta zarfına koyup göndermiş oluyorlar. Karşıdan geleni de e, doküman yönetim sistemine aktaracaklarını ya da print edip içeri göndereceklerini onun yerine e, zaten elektronik olarak gelen içeriği aynı şekilde içeri alıyorlar. Son derece kolay. İkinci adımda ise e, otomatik gönderim dediğimiz E B S L'in entegrasyonu için çalışıyoruz. Ankara'daki hemen hemen bütün doküman yönetim sistemi firmalarıyla e, çalışmalarımız var. altı yedi tanesi bugünlerde KEP mailini otomatik olarak kendi sistemlerine göndermeyi e, sağladılar. E, fiilen gönderim yapan bu konuda kurumlarımız da oluştu. Bugün otomatik olarak bize artık sözleşmeleri KEP'ten gönderen kurumlarımız da var. Bu da bugün açısından bizim açımızdan e, gurur verici bir nokta diye düşünüyorum. Şimdi kullanım alanlarına baktığınız zaman kamuda ilk e, akla gelen alan elektronik yazışma doğal olarak. Sayın Bakan Yardımcımız da sabah bahsetmiş. E-yazışma projesi bizim açımızdan da çok önemli. Çünkü Kalkınma Bakanlığı'nın gerçekleştirdiği bu projedeki oluşturulan e-yazışma paketi kurumların e, karşılıklı gönderdikleri resmi belgelerin anlamlandırılmasını sağlıyor, otomasyonunu sağlıyor karşılıklı sistemler arasında. Ama bir de bunun gerçekten karşıya nasıl gönderileceği sorusu var. Burada KEP bir posta sistemi. Sonuçta normal bir postacıya veriyor gibi aslında e-postanın içine koyuyorsunuz, gönderiyorsunuz. Ee, bu proje kapsamında KEP'i kullanmak mümkün. Pilot yaptığımız proje e, kurumlarımız olduğu gibi şu anda her gün yüz iki yüz arası mail gönderen kurumumuz da mevcut. E, elektronik resmi yazışmasını kendi içinde e, gönderen fiilen uygulamalar da e, mevcut. E, en son e, yapılan geliştirmeyle E Y P paketlerine, yani bu elektronik yazışma paketi dediğimiz paketlere entegre olan e, çözüm de sisteme entegre edilmiş oldu. E Y P paketini tanıyan, bilen, onun delilini de ayrıca değerlendiren bir yapı da mevcut. Bunun da pilotlarını e, Dışişleri Bakanlığı inşallah e, yapıyor olacağız. E, yakın zamanda bunları da göreceksiniz. E, bunun dışında iadeli taahhütlü mektupların, iadeli ve taahhütlü mektuba gönderilen her şeyi KEP'le gönderebilirsiniz. KEP size bu garantiyi sağlıyor. Karşıya bildirdiğinizi ispatlamak istediğiniz her şeyi gönderebilirsiniz. Güvenlik ve gizlilik gerektiren ya da işte atama, terfi, uyarı, ihbar, sicil dosyası gibi e, biraz daha özel olan konuları KEP'le gönderebilirsiniz. Aslında tüm resmi yazışmalar KEP'le yapılabilir bu anlamda. Bunun yanında tahsilat makbuzları, damga vergisi makbuzu gibi, örneğin burada e, Şirket niteliğindeki e, kamu birimleri çok fazla tahsilat makbuzu gönderen birimler var. Bunlar bunun için planlama yapıyorlar. Ee, örneğin e, yine üniversitelerimizden binin üzerinde personeline K E P adresi alan ve bordrolarını ona K E P'ten gönderen e, üniversitelerimiz var. Bu kamuda çok fazla bir ihtiyaç değil ama e, kamu ile özel sektör arasında kalan birimlerde önemli bir ihtiyaç. Ee, bunun dışında işte tek, özellikle bu odalar birlikler genel kurul davetlerini buradan yapmak için e, çalışıyorlar. Pek çok resmi belgenin e, elektroniği üretilerek K E P üzerinden gönderilebilir. Burada K E P'in karşıya sağladığı bir avantaj da şu, e, bir arşiv özelliği veriyor karşıya. Yani K E P üzerinden size ulaşan bir e, diplomayı örneğin ömrünüz boyunca K E P posta adresinde saklayabilir ve isteğine gönderebilir hale geliyorsunuz. Faturamı kaybettim, işte e, diplomanın aslı neredeydi gibi probleminiz ortadan kalkar. Kamu kurumlarında geldiğimiz duruma bakarsak e, hemen hemen Ankara'daki bütün kamu kurumlarımızda geçtiğimiz bir yıl içinde toplantılar yaptık ve çok güzel bir noktaya geldik. B T K, RTÜK, E P D K, Patent gibi, Patent Enstitüsü gibi kurumlarımız muhatap oldukları binlerce firmaya yazılar yazdılar. Dediler ki K E P adreslerinizi alın, hem tebligat için hem yazışma için buradan bundan sonra çalışacağız. Fatih Projesi gibi projelerimizde geçen sene Nisan ayında K E P adresini tebligat adresi olarak şartnamede istendi. Tabii en güzeli bunların yanında iki yüzün üzerinde kamu kurum ve birimi bugün fiilen T N B K E P adresini almış ve yazışır e, durumdalar. Bu da işin fiiliyata geçmesi ve kazandığımız tecrübe başka kurumlara örneklenebilecek uygulamalar açısından e, yol gösterici oldu bizlere. E, bir kurumdaki yaptığımız uygulamada mesela her gün gönderdiği yüzlerce uygulamada sadece posta masrafından yüzde yetmiş beş civarında tasarruf olduğunu saydık. Burada e, kaybedilen süreler, kaybolan evraklar, e, gecikmeler gibi şeyler hiç saymıyorum zaten. Peki şunu sorduk kendimize. E, bu kadar kurum kamuda T N B K E P'le çalışıyorsa neden T N B K E P'i tercih ettiler? E, en önemli noktalardan bir tanesi sunduğumuz güven çatısı. Noterler Birliği'nin vakfının sağlamış olduğu güven ve tarafsız çalışma e, ortamı. Çünkü burada resmi yazışmalar gidiyor. Ya da özel sektör mesela büyük kurumsalda da aynı sonuçları görüyoruz. Büyük kurumsalda da işte faturalar gidiyor, ticari sözleşmeler gidiyor. Bu yüzden bir güven e, altyapımız var. Bizim açımızdan da yani ticari olmanın yanında en önemli kriter bu. Bunun yanında hukuki e, altyapı ve regülasyon hakimiyetimiz. E, şu anda ortaya çıkan artık geçtiğimiz bir yılda mevcut kamu referanslarımız ve tecrübemiz, e, her kuruma gittiğimiz artık e, ortaya koyabildiğimiz örnek e, projelerimiz var.
Bu da bize ciddi bir K E P bilgisi sağlıyor. İş akışlarını entegre edebiliyoruz. Çünkü K E P iki yöntemle gönderiliyor. Hem webmail'den, webmail tarzı bir ekrandan ya da otomatik olarak. İkisi de e, mümkün. E, tabii Noterler Birliği Vakfı burada profesyonel bir ekip kurmuş. E, kamu tarafında ben ve ekibim e, özel sektörde, bilişim sektöründen gelen arkadaşlardan oluşuyoruz. E, bunun da bu işe ciddi katkısı, katkı verdiğini düşünüyorum. <clears throat> Ve gerçekten hani müşteri memnuniyeti odaklı bir çalışmamız var. E, bunun e, geri dönüşünü e, kurumlardaki görüşmelerimizden de alıyoruz. Bizi ayrıca e, mutlu ediyor. E, sizlerden de isteğim, e, naçizane kurumlarınızda K E P'i nasıl kullanabiliriz? Tabii öncelikle bir adrese sahip olmak ve bir başlangıç noktası önemli. Yani çünkü alıp verebilir hale gelmek önemli. Daha sonra kurum içindeki süreçlere bunu entegrasyon için beraber e, çalışacağız. Bunun için sizin için özel olarak adanmış bir kamu ekibi var Ankara'da. Noterler Birliği binası içinde faaliyet gösteriyoruz. Her türlü telefonunuza destek vermekten, toplantı davetlerinizi cevaplamaktan memnun olacağız. Bu konuda hizmete hazırız. Şimdi son kapatırken e, bir videomuz var kısaca. Aslında bu anlattığım şeyleri kısaca özetleyecek bir şey. Kısaca onu e, izletip e, son vermek istiyorum. Sorularınız varsa e, ekibimle beraber dışarıda olacağız. Yardımcı olmaktan memnuniyet duyuyoruz.
T N B KEP'le haberleşmede yepyeni bir dönem başlıyor. K E P, yani Kayıtlı Elektronik Posta. Gönderici ve alıcı kimliklerinin belli olduğu, gönderi zamanının ve içeriğinin değiştirilemediği, uyuşmazlık durumunda hukuki geçerliliği olan güvenli elektronik posta hizmetidir. T N B K E P, Türkiye Noterler Birliği Vakfı'nın güven çatısı altında kullanım kolaylığı sunar. Gönderinin bütünlüğünü güvence altına alır, gönderinin alıcıya ulaşmasını garanti eder, zaman kazandırır, maliyetleri düşürür ve çevrecidir. Kamu kurumları, tüzel kişiler, bireyler, yani kısaca ihtiyaç sahibi herkes bu hizmetten kolayca yararlanabilir. Fatura, ekstre, müşteri bilgilendirmeleri, başvuru formları ve daha birçok yazışmada elektronik tebligat almada hızlı ve pratik K E P hizmetini kullanabilirsiniz. Tek yapmanız gereken w w w nokta t n b k e p nokta com nokta t r adresindeki online başvuru formunu doldurmanız ve size uygun tarife ve paket seçimini yapmanız. T N B K E P, güvenli e-postanın adresi.
Çok teşekkürler.